Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, İran'dan bir fanım gönderdi bu resmi. İran'da benim fanatiklerim çoktur arkadaşlar. Gerek Azeri kökenli gerek Farslı kökenli olsun fanatiğim çoktur. Şimdi burada yaşlı bir kadın var. Bakın, genç kadın demiyorum. Yaşlı bir kadın. Bu kadın sol elini sol yanağına koymuş ve gizli gözleriyle bir noktaya bakıyor. Baktığı noktada bu yaşlı kadının parası var. Yani yaşlı kadın ne demek? Bu kadın 70 yaşlarında bir kadın. Yani bir insanın 70 yaşına kadar biriktirdiği para anlamına gelir. Altın olur, gümüş olur, hazine olur, objeler olur. 70 yıl yeter bu para sana anlamına geliyor yani. 70 yıl altın para sana yeter anlamına geliyor. Bakın bu da gözleri. Gördünüz mü? Ya sizin bakıp da göremediğiniz, hiçbir şeye benzetemediğiniz, kayadaki basit bir çiziğin ya da oyuğun bir göz olduğunu göremiyorsunuz. Gördünüz mü? Ben bir saniyede görüyorum. Çünkü bu bana doğuştan gelen bir yetenek. Sonradan olmaz. Ben bir define işaretini baktığım zaman üzerindeki simgeleri görmem 5 saniye alır. Bugüne kadar çözemediğim hiçbir işaret olmadı. Bir tane bile çözemediğim işaret olmadı. Milyonlarca işaret geldi ama hepsini çözdüm. Evet, şimdi bu da kadının elbisesini yeşil yapalım şöyle. Şimdi bu kadının kolu yukarıdan aşağı ölçeceğiz, 7 ile çarpacağız. Kadının tam baktığı yöne doğru gideceğiz. İkinci bir husus, kadının başında iki elini yuvarlak yapıp birleştirmiş bir simge daha var. Şu iki kadının saçının ortasındaki iki yuvarlak var ya, o nereye bakıyor, oraya da bakacağız. Şimdi sağlı sollu işaret yapmışlar. Burada milyonlarca işaret var. Zaten İran'da 200 milyarı geçkin define var yani. 200 milyarı geçkin. Hele ki zaten İran'da su yok. Böyle şelalenin olduğu yer. Oho, tam dere eşkıya yatağı. Şimdi bu sağ tarafta yüz figürleri daha var. Şimdi bu kadının aşağısında su içen bir hayvan var. Bakın, su içen bir kediye benzeyen bir yüz var. Ağzını da açmış hatta.
Su içtiği yeri kontrol etmemiz lazım. Bak küçük bir tepecik gibi, bir kayacık gibi bir şey var. Bunun su içerken baktığı yere bakacağız. Bir de bunun ağzının altına, çenesinin altını kontrol edeceğiz. Su içerken bir noktaya bakıyor. Gördünüz mü gözleri? Şimdi sizin mantığınız hiç kabul ediyor mu? Bu işareti benden başka bir insanın çözebileceğini mantığınız kabul ediyor mu? 40 tane bilim adamı gelsin, 1 milyon tane arkeolog gelsin yine göremez, çözemez. Bu doğuştan gelen bir yetenek. Kendimi övmek için söylemiyorum. Ben aciz bir kulum, Allah'ın yarattığı. Bütün yetenekler Allah'a aittir. Ben yarın ölüp gideceğim. Ama size bu videoları bırakıyorum ki define bulurken zorlanmayın. Mesele o yani. Ben kendimden sonrakilere iyilik yapmak için bu videoları çekiyorum. Evet, şimdi bu su içen kedi nereye bakıyor? Bir de bunun çenesini kontrol etmemiz lazım. Bu kayayı kırmamız lazım. Şimdi bakın sağ tarafta da bir yüz daha var. Bakın gördünüz mü? Sağ tarafta da bir yüz var, daha var. Şimdi size yüzü böyle net bir şekilde çizmezler. Gizli gözleri bulduğunuz zaman ağız yapısı meydana çıkıyor. Özellikle burunları belirsiz yaparlar genelde. Şimdi sizin burada gizli gözü bulduğunuz anda yüzün diğer taraflarını siz tamamlayacaksınız. Bulmaca gibi yani. Aa, iki tane göz var. Ağzı nerede olabilir? Burnu nerede olabilir? Nereye bakabilir? Gizli gözlerin baktığı yer yön olur ya da baktığı yerde mal olur. Şimdi siz bunun define işareti olduğunu bile anlayamazsınız. Yani bunun önünden 1 milyon kere geçseniz define işareti olduğunu anlayamazsınız. İşte vatandaş bana böyle rastgele resimler çekiyor ya da videolar atıyor. Ben oradan buluyorum. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Aa, burada milyarlarca bölgede define var. Bunu anlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Bu da icadım olan altın uçlu kral alan tarama. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Evet arkadaşlar, şimdi derinlik alma hareketini göstereceğim. Geri adım derinlik alma hareketi. Şimdi ben 5. kattayım. Bir kat aşağıda tavan var, yani bu tavan. Şimdi tavan kaç metrekare? Şöyle durdum. 1, 2, 3, dördüncüde duvar yaptı. Bakın duvar hareketi yaptı. Yani duvar yaptı ya, bakın şimdi. Duvar yaptı burada. Tekrar geliyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüde duvar yaptı. Az önce duvar yapmamıştı. Geri gelince burada duvar mı var, metal mi var? Yapıyor. Geri geldiğin zaman duvar varsa bu hareketi yapıyor, metal varsa bu hareketi yapıyor. Hem aşağıda ne olduğunu anlıyoruz, metal mi duvar mı? Hem de net derinliği alıyor arkadaşlar. Şöyle geri adım atarken şuradan şuraya kaç santimse o kadar geri giderken ölçeceksiniz. Buradan buraya kaç santim? Sonra toplayacaksınız. Anlatabildim mi? Yani diyelim ki bazınızın bayağı adımı büyük olur. 1, 2 dedik, 3 dedik. Şöyle kaç santim ölçüp toplamı derinliği veriyor. Anlatabildim mi? Geri adım hareketi, yani bu şekilde derinlik alma. Bu benim icadım. Adına GA hareketi koydum. Geri adım hareketi. GA hareketi. Yani geri gideceksiniz. Yani şöyle yani. Vay hayvan vay. Evin içine ayakkabıyla girmiş. Oğlum ne yapalım, biz de sosyete olduk. <laughs> Şimdi anladınız mı arkadaşlar? Geri adım hareketi. Evet, bu da kral alan tarama. 304 kromdan. Su ve doğal kayalara gitmeyen. Ucu altınlı. Bunun ucunda altın var arkadaşlar. Bu dolu çubuk, şu uç kısmında altın var. Altını koyuyoruz, sonra törpülüyoruz. Evet, geri adım hareketini öğrendiniz.